Müşteriye sunabileceğim bir şey.
Şu videoyu izledim bak, size de öneriyorum, izleyin. Bir günlüğüne müşteri oluyor, logo tasarlatıyor bir tane sitede. on T L, yetmiş T L, yüz T L, dört yüz T L, bin T L'ye. Ve gerçekten hani gösteriyor ve izlediğin zaman diyorsun ya, bu arada çoğunuzun önerilenleri çıkmıştır bence. Bu çok güzel ya, bu harbi hoşuma gitti. Aha yine yapmış.
Yani bu şey değil, Tasarımcı Dayı kanalı değil de sanki bir diskonun girişi gibi.
Dur dur bir dakika.
Yok yok yani ben bunu video girişlerini düşünsenize, öyle bir girişi koydum.
Abi bize de tasarlasana bir tane ya. Aynı göbeğe benim kafamı koysan işte, tamam benim.
Merhaba dostlar. Yine bir kıyas videosuyla birlikteyiz. Kıyas videolarını çok seviyorum. Eminim siz de çok seviyorsunuzdur.
Vallahi çok güzel, vallahi çok güzel.
Çünkü
Oğlum gelin beraber izleyelim, çok güzel bak, aşırı hoşuma gitti yani. Yorumlaya yorumlara izleriz. Çayınızı alın, ben çay yapamıyorum artık, taşınmak istiyorum. <laughs> Taşınmak istiyorum. Amına koyayım, elli T L'ye bir tane çay makinesi almıştım, bozuldu ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
güzel bir seri oldu ve heyecanlı bir seri. Peki bu videoda ne yapacağız? Bu videoda YouTube kanalım için bir giriş introsu yaptıracağım. Bu sefer bütçemiz ise şu şekilde. Öncelikle on
Hah mesela ben mesela intro yaptırmak istiyorum. Mesela bu videoda gerçekten güzel biri varsa yaptıracağım lan.
lirayla başlayacağız. on liraya bir intro yaptıracağım. Daha sonra elli liraya iki tane intro yaptıracağız ayrı ayrı. Ve altmış, yüz, dört yüz, beş yüz ve bin beş yüz liraya kadar çıkacağız, ilerleyeceğiz. Bu şekilde tam sekiz tane intro yaptırmış olacağız. Ve göreceksiniz çok farklı çalışmalar elde edeceğiz. Tüm bunların dışında size güzel bir müjdem var. Bir sonraki kıyas videosunda abonelerimden birine ne isterse onu yaptıracağız. Bir onluk üzerindeki hizmetlerden herhangi birisini seçecek ve ben bunu yaptırmak istiyorum diyecek. Ve yaptırmak istediği şey yine aynı şekilde
Hiç çaktırmayın, tamam mı? Hepiniz Rraenee adına abone olun. Rraenee adına başvuracağız. Tamam mı? Bizim kanala intro yaptıracağız. Bak biz bir aileyiz oğlum. Hep beraber.
belli bir bütçe aralığında en düşükten en yükseğe doğru yaptıracağız ve o abonemiz istediği şeyi birden çok şekilde elde etmiş olacak.
Tamam.
Hem birinin ihtiyacını karşılamış olacağız hem de ortaya yine eğlenceli bir kıyas videosu çıkarmış olacağız. Peki nasıl katılacaksınız? Çekilişe katılmak için çok basit üç tane isteğim var sizden. Birincisi kanalıma abone olmanız, ikincisi Instagram sayfasını takip etmeniz ve Instagram sayfasında sağımda veya solumda şimdi göreceksiniz çekiliş postunun altına arkadaşlarınızı etiketlemeniz. Bu şekilde
Çıkar mı lan? Şş. Çıkar mı? Çekildi mi acaba ya? Bu çekilmiştir oğlum. yirmi altı Aralık'ta çekilmiş ya. Ulan geç kaldık.
Puh.
yorum yapmanız bu kadar basit. Abone ol, takip et ve arkadaşını etiketle. Bu üçünü yaptıktan sonra çekilişe katılmış olacaksınız. Çekilişin bittiği zaman da yine aynı şekilde Instagram üzerinden duyuracağım. İsterseniz şimdi videoyu durdurun ve bu istediğim basit üç şeyi yapın. Bu güzel fırsatı da kaçırmayın derim. Video girişini daha
Hemen tak diye abonelikten <laughs> çıkıyor şimdi.
sonra çektiğim için şu arkamdaki abone sayıcı sizi yanıltmasın. O birazdan düşecek. Gelin isterseniz videomuza başlayalım. Şimdi bir onluk üzerinde yine şuradan video
Bak bu siteyi de ta bu siteyi kullanın bu arada. Size şeyden dolayı söylüyorum, çok hoşuma gitti site. Sitede bildiğin herkes şey yapıyor. Ben şunu yapıyorum, ben bunu yapıyorum. Milletin yorumlarını görüyorsun falan filan. Bildiğin buradan tasarım yaptırabiliyorsun.
animasyon diyeceğim ve introlar kısmına gireceğim. Ve sanırım buradaki filtreleme
Bak bayağı freelance çalışıyor millet.
özelliklerine yenileri eklenmiş gördüğüm kadarıyla. Bu benim işimi biraz daha kolaylaştıracak şimdi. Şuradan bütçeyi daha önce belirleyemiyordum. Şimdi bütçeyi belirleyebilmem güzel. Maksimum fiyatı bir on lira diyelim. En düşüklere bir bakalım. yedi yüz on tane iş ilanı varmış.
Bakalım.
Şimdi buradan birkaç arkadaşla iletişime geçeceğim. İlk on liralık siparişimizi de vermiş olacağız.
Bak gördün mü mesela ben şu an buradan verecek olsam şu arkadaşa veririm. Niye? yüz otuz dokuz şeyi var. beş puanı var. Bir bakarım yani ama gerçeğine.
on liraya yapan bir arkadaşa merhaba dedim şimdi. Cevabını bekliyorum.
Selamun aleyküm.
Şu an çevrim içi gözüküyor. Bakalım yazacak mı? Şu an
Sponsorluk yok lan. Sponsorum olsa söylerim, niye gizliyim? Mert abi sen zaten git o kanallara abone ol. Biz de diyelim bin abone geçik de para kazanak. Neyse ne alaka.
gördü yazıyor. Hadi bakalım. YouTube kanalım için bir intro istiyorum dedim. Kanalımı gönderdim. Şu anki intromu görebilirsiniz dedim. Bakalım nasıl bir yanıt alacağız. Bu ilk yazdığım anlarda her zaman bir heyecan oluyor.
Abi seni çok seviyorum. <laughs>
Zaten kaçıncı yani? Defalarca yaptık bu kıyas videosunu ama her seferinde şu heyecanı kaybetmiyorum. Şu an kanalıma girdi ve kayboldu yani. Daha da yanıt alamadım. Birkaç kişiye daha yazdım ne olur ne olmaz diye. Belki bundan dönüş alamam diye. Ama şu an yazıyor bakalım. Mevcut olanlarla yapabiliriz. Özgün tasarımlar yok bende maalesef demiş. E doğal olarak zaten on lira karşılığında tamamen özgün bir intro beklemek yanlış olur.
Aga.
E nasıl isterseniz uygun şekilde yapabiliriz dedim. on lira karşılığında alabileceğim maksimumu görmek istiyorum. Intro yapan ne kadar çok kişi var ya. Şimdi biri daha yazdı. Bakalım buradan nasıl gideceğiz, ilerleyeceğiz. Kanalınıza göz atayım dedi. Bir sakatlık çıkabilir. Şu on liralıkla bir anlaşsam hemen diğer bir üst levele geçeceğiz ama nasıl tarz istersiniz dedi. Tarzı size bırakıyorum. Hareketli bir şeyler olabilir. Bol efektli bir şeyler yapabilirim dedi.
<laughs> Oğlum on T L bol efekti çok merak ettim bu arada. Harbiden çok merak ettim. Aleykümselam yam yam hoş geldin.
Bol efektli bir şeyler istiyorum on liraya.
Hayır o, o şey neydi o video vardı ya bir tane C S C'ler. O C S C neydi? Ersin Edits var ya. <laughs>
Teklifi yollayın isterseniz. Bir arkadaş daha yazdı ama gecikti tabii. Ne kadar süreceğini soracaktım ama vazgeçtim. Muhtemelen zaten bir günden fazla sürmez. Tahminlerim doğrultusunda. Teklifi yollayın dedim. Siz paketlerden birini
Elemanlar çalışmaya başlar. Reis'e bak.
Satın alın, elemanlar çalışmaya başlar dedi. Vay anasını be. on liraya inanılmaz bir profesyonel hizmet alıyorum şu an. Hemen al dedik. Her şey hazır. Siparişi tamamla diyorum. Ödeme yap dedik. Hadi bakalım. on liralık siparişi şu an itibariyle başlattık.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun.
Bakalım buradan nasıl bir sonuç
Şimdi on liralık siparişimiz verildi diyor şimdi.
gelecek. En kısa zamanda dönüş yapacağım dedi. Tamamdır, en kısa sürede dönüşünüzü bekliyorum o zaman. Kolay gelsin dedim. Konu burada kapandı.
Eleman.
Şimdi geçelim diğer siparişimize.
<laughs> Değil mi?
Bütçeyi
Kendi kendine konuşuyor. <laughs> Şimdi onun kanalı gördü ya, artistlik için yazdı bence onu. Elemanlar. Amına koyayım falan, kendi başına oturdu yapıyor şimdi.
elli lira yaptım şimdi ve elli liraya intro yapan arkadaşlardan birini bulacağız. Tabii böyle bin bin beş yüz liraya intro yapan birini bulur muyuz? Orası muamma. İnşallah buluruz. Ben YouTube kanalınız için harika bir intro yaparım diyen var.
Bulursun her türlü bulursun.
Profesyonel intro hazırlayabilirim diyen var. Şuradan birkaçını seçelim, yazalım bakalım. elli
Oğlum biz de yayında denesek mi lan böyle şeyler?
liraya bu işi yapan birkaç kişiye yazıyorum hemen. elli liraya yapan arkadaşlardan bir tanesi yazdı. İnşallah bununla hemen işi bitiririz de. Ferlik ferlik aramam yani. <laughs> Çok iyi olur. Mümkün
Mümkün tabii ki de abi, takipçinim senin. Vay.
tabii ki de abi, takipçinim senin demiş. Adamın dibi. Hareketli bir şeyler yapabilirsen çok iyi olur dedim. Burada aslında çalışan, yani biyonluk üzerinde iş yapan freelancerların da sınırını zorlamış oluyoruz bir nevi. Mesela bir önceki on lira yaptırdığım benden logo bile istemedi. Dayı olarak kullandığım figürün P N G veya baskı formatında falan şeyin olduğu. Onu direkt atıyorum. Diyorum tamamdır. Da çaktı bak.
Tamam, elli lirayı da çaktı.
Çalışmayı heyecanla bekliyorum dedim. O da bunu yolladı. Tamam, on liraya tamam. elli liraya da tamam. Şimdi sırada ne var? yüz liraya yaptıracağız. Şimdi yüz liralık olanlara bir bakalım. Ne bulacağız?
Şimdi biz şimdi inceleme kısmına geçelim bence.
Gerçi bilmiyorum da. Nasıl senaryoyu karşılaştık güzel bir. Şimdi bu animasyon söylüyorum. Video girişleri liraya alabileceğin en iyi çalışmalardan bence. Bak şimdi başta şöyle yapalım diyor.
Hah dur.
Ben önce bir araştırma yapayım. Tüm projelerime bu şekilde başlıyorum. En etkili yaratıcı introları inceleyeyim. Yaratıcı açıkçası şu ana kadar şimdi buradaki işler netleşecek. Hepsi gelecek bana haftaya cumaya kadar.
Hah. Hadi.
Bütün işler geldikten sonra da sizinle paylaşayım. yüz liraya, dört yüz liraya ve bin beş yüz liraya, elli liraya, altmış liraya, yine elli liraya, beş yüze, yüz liraya, dört yüz liraya ve bin beş yüz liraya yaptırdık.
Bak ha şimdi mesela geldi bak.
Yani yaptıracağız. O zaman hayırlısı. Evet dostlar, şimdi çalışmalarımızın hepsi geldi.
Güner.
Sırasıyla sekiz intromuzu da açacağım.
dokuzuncu ayın yenilemiş.
Bakalım nasıl çalışmalar gelmiş.
Selamünaleyküm yayınlar.
Hani fiyat performansı göreceğiz biraz da.
Eyvallah abim, sağ olasın kardeşim.
En yüksek fiyata yaptırdığım bin beş yüz liraya
Ne izliyoruz işte, intro yaptırıyor parayla. Çok merak... Bir site var, orada millete para parayla intro yaptırıyor. Mesela on T L, elli T L, altmış T L, yüz, dört yüz, beş yüz, bin beş yüz.
yaptırdığım e, intro içinde ufak bir açıklamam olacak tabii. Gelin isterseniz on liradan başlayalım. on liraya yaptırdığımız introdan.
Hah on liralık. Minecraft kanalı şey. Oğlum yine iyi yapmış lan. Oğlum bir şey diyeyim, on lira iyi lan bence. Ben benim kanalımda hiç yok mesela.
Güzel lan on T L.
E şimdi ne desem bilmem ki yani. Öyle bir disco havası yok mu sizce de? Müzik seçimi falan zaten hasta oldum yani. E tabii ki bu bir şablon. Hani takdir edersiniz ki. Beni asla yansıtmayan tabii ki çok çok başka farklı bir iş çıkmış ortaya. Ama bu bütçeye yani on liraya alabileceğin en iyi çalışmalardan bence.
Musa bakacağım. Tertemiz bence de.
Bak şimdi bir de o gözle bakın yani. Bu şey değil, Tasarımcı Dayı kanalı değil de sanki bir diskonun girişi gibi. Yok yok yani ben bunu video girişlerini düşünsenize öyle bir giriş koydum. Şimdi elli liraya iki tane yaptırmıştık.
Şimdi bak elli liralıkta sana özgün bir yavaştan sana doğru gelmesini beklersin. Çünkü mesela senin kanalın tasarımla alakalı olduğu için atıyorum bir şey çizip ne bileyim çöp yapıp çöpe atar falan, hani öyle bir şeyler yapmasını beklersin. elli liralıkta değil de yavaş yavaş artık ona doğru gelmesini beklersin. Kameram ne var kameram?
Biliyorsunuz ilk elli liralığı açalım bakalım elli liraya yaptırdığımız
Evet, bin beş yüzlükte ben şeyi bekliyorum zaten. Atıyorum bir tane şişko yürüyecek. Çizdi. Ha ha dedi. Çöp yaptı. Tak diye basket potasına attı. Hani anladın mı?
introyu. Nasıl bir şey çıkmış ortaya. Çok janjanlı olmamış mı ya?
Oğlum güzel yapmış lan.
Çok janjanlı olmamış mı ya? <laughs> Yani böyle parıl parıl sanki bir cips paketi edasında parlayarak logom geliyor. Ki e, logonun şurada sündürmüş olmasına gelmeyeceğim yani o kısma değinmeyeceğim tabii. Yani olabilecek bütün efektleri kullanmış gibi duruyor. Şu an mesela bakıyorsun burada parıl parıl parlayarak geliyor, logo çıkıyor. Bu logonun neden sündüğünü tahmin edebiliyorum. Muhtemelen şablonda böyle standart bir şey vardı, ebat vardı.
Şeyi vardır.
Onu güncellemekle uğraşmamış olabilir.
Ebatı var.
Veya tam gözüksün, tam yani ekranda biraz daha dolu gözüksün diye de yapmış olabilir.
Güzel yapmış bence.
Ama en azından müziğe uyumu falan hani kurgusal <laughs> olarak bence yine çalışmış arkadaş. Ellerine sağlık, ne diyelim. Şimdi gelelim ikinci elli liralık çalışmamıza.
Ha bakalım.
Burada bana üç tane intro seçeneği attı.
Aa, üç tane atmış.
Gelin üçüne de bakalım. Hatta bir de not düşmüş. üç adet farklı intro hazırladım. Umarım beğenmişsinizdir. Saygılar,
Bu arada bu kesin tasarımcı dayı olduğu için öyle bir şey yapmış.
sevgiler demiş. Birincisine bakalım. <laughs> Şimdi böyle bir geçiş yok. <laughs> Yani tamam şu hani lambanın gelmesi falan, hani o espriyi sevdim. Ama şurada benim logomun arkasında bir şey var sanki. Bak şurada
O bence Pixar'ın ı'sı var ya. Onu oraya koymuş, önüne de bunu yapıştırmış. <laughs>
arkasında bir şey var. Onu benim karakterle kapatmış gibi duruyor. Ne olduğunu bilmiyorum tabii. Kullandığı lamba bu arada şey artık yani pikselleşmede Nirvana yapmış yani.
Çala çala. <laughs> Çala çala on piksele düşürmüş.
Daha ötesi yok. İnanılmaz kalitesi düşük. Arka planı silmiş bir şekilde kullanmış. Şurada da onun ezdiği harf mi artık neyse. Onun üzerinde benim karakterle kapatmış ama tam kapatamamış da. Şunu takdir ediyorum ama en azından özgün bir fikir ortaya çıkarmış. Yani bir şey gidip
Bu arada elli T L falan yine güzel oğlum bunlar yani.
de hazır
Bence yani kullanılır.
şablon kullanmamış. Onun için tebrik ederim yani. En azından düşüncesi güzel. Ama yani şuradaki font
Şu iğrenç bu arada hani. Harbiden elli T L versem de bu fontu istemem burada. Harbiden yaptıracak olsan. Gerçi bunu tekrar konuşup dersin kardeş fontu değiştirelim falan. Bu tek sefer gelini, anladın mı yani bunu? Çünkü o sana bunu gönder diyeceksin kardeşim buradaki fontu değiştirelim mi diyeceksin, anladın mı?
kullandığı, işte gel gelin benim işte şuradan e, karakterimin gelmesi ve logonun gelmesi böyle peş peşe çok hızlı olmuş falan bir karmaşa var. Oha, şurada gözlük takmış ya lambaya. Bunu da şimdi fark ettim. İkinci çalışmasına bir bakalım.
Aa bak bu çok güzel olmuş.
Ne alakası? Ne alakası var ama ya? Allah aşkına oradan gelenin ne alakası var? Dur. Hadi
Ne bileyim oradan bir kalem falan gelseymiş. Bak oraya bir kalem koyacaktı uçak yerine. Tasarımcı ya. Kalemi koyacaktı. Haydi yani dijitalden tasarım yapıyor ya.
tamam yani el geldi, birine tıkladı, bir karakter, tasarımcı dayı karakteri uçtu. Diğerine tıkladı, biraz daha gülerek uçtu. Ondan sonra bu uzay aracının gelmesi ve parmağın onun itmesi falan. Yani ilgisi ne onu anlayamadım ama çok eğlenmiş yaparken orası kesin. Hani şey olsun, bir tane daha yapmış olayım. Hani haydeyi oraya bağla. Sağ olasın ya, ellerine sağlık. Üçüncüye bakalım.
Güzel lan.
Bak bunun potansiyeli varmış, bu olabilirmiş bir şeyler.
Hah, bak. Güzeldi bence oğlum. Kötü mü oğlum Allah rızası için?
Bak bunun potansiyeli varmış, bu olabilirmiş bir şeyler aslında yani.
Evet.
Biraz üzerine uğraşsaymış, azıcık bir vakit harcasaymış güzel bir şey çıkma olanağı varmış. Ama yine çok uğraşmamış tabii, orada müziği kesmiş falan, o tatsız
Ya oğlum elli lira olduğu için uğraşmıyor. O çocuğa da beş yüz lira versem belki uğraşacak ya da yeteneği yetse, anladın mı?
bir hava vermiş tabii müziğin kesilmesi arada. Güzel, şu üçüncü fena değil yani bu, bu bütçede bir çalışmaya göre.
Ben olsam burada üçüncüyü kullanırdım.
Gelelim altmış liraya yaptırdığımız çalışmaya. Açalım bakalım.
Bakalım altmış lira ne oynatıyor. Hazır bu arada bu. Oo.
Yine janjanlı bir E, şablonla karşılaştık.
Güzel. Mis gibi.
E, şimdi şunu söyleyebilirim yani beş yüz lira bandına kadar, işte dört yüz beş yüze kadar genelde şablon kullanılıyor.
Hazır, evet hazır.
Yani bu, buna şahit oldu. Benim baktığım ilanların falan zaten çoğunda. Gerçi iki bin liraya bile şablon kullanan gördüm ama hiç oraya değinmiyorum.
Yusuf hoş geldin. Beşinci ay kardeşim.
E madem hani şablon kullanıyorsun, bunu piyasadan ediniyor, bari güzel bir seçim yap ki hani ortaya iyi profesyonel gözüken bir iş çıksın yani, o da yok.
Frostay hoş geldin.
Burada altmış liraya yani olabilecek orta düzey bir şablon kullanmış arkadaş. Ama yine bir uğraş var hani
Şablon dediği hazır benim anladığım değil mi? Yani buraya atıyorum sadece logoyu değiştiriyor. on kişiye de aynısını yapmış olabilir bu adam değil mi?
falan yanıyor. Şurada lamba yanarken karakterin ana hatlarına yanıyor. Bunu muhtemelen attığım vektörel dosyadan falan mı ayarladı, ne yaptıysa. Bir şekilde şu ana hatlarını oluşturmuş. Yine yani eğlenceli bir çalışma çıkarmış. Evet, yüz liralık çalışmaya geçiyoruz ve yavaş yavaş büyüyor tabii.
Güzel bence bu arada. altmış liraya mis gibi.
Yani bütçe büyüdükçe beklenti de artıyor
Şimdi bak. Yavaş yavaş kardeşim. Beklenti buradan sonra artmaya başlamalı. Yani yüzde ben artık hazır şablon istemem. yüz lira veriyorsam kardeşim uğraşacaksın. Anladın mı? yüz, dört yüz, beş yüz bunların artık adamın özel tasarlaması lazım. Bakalım.
haliyle. yüz liraya bakalım.
Ben size bir şey diyeyim mi? Harbiden elli liralıkta o üçüncüyü falan tercih ederdim.
Şunu söyleyebilirim. altmış liralık daha iyi değil miydi? Gerçekten. Yani yüz liraya yaptığımız çalışmadan çok daha iyiydi bence.
Evet. Bak harbi yani öbürleri daha iyiydi.
Yani o seçtiği şablon olarak söylüyorum. Seçtiği şablon daha iyi. Yani göz zevkine biraz daha hitap ediyordu. Biraz daha uğraş vardı. Yani şablon bile olsa onun üzerinde belli bir düzenleme var. Ama şu yani işte
İğrenç olmuş bu arada. Yani tabii ki de emeğine saygım arkadaşım var ama kardeşim yüz T L alıyorsan da burada böyle siyah bir ekran değil de ne bileyim farklı bir şey yapsaydın ya.
yıldırımların çakması ki benim logom tamamen siyah çevrildiğinde çok anlamsızlaşıyor. O yüzden bunu bu şekilde kullanmak da yanlış.
Evet yani burada bu sesim az mı? Çevirdim mikrofonu. Mesela burada atıyorum senin logon sadece o göbekli adamı koyup ondan sonra bir efektle patlayıp falan dönüp buna dönse, anladın mı? Siyah. Orada göbekli dayının siyah olması lazım.
Ama seçimini beğenmedim şey olarak, yani kullandığı şablonun seçimini beğenmedim. Ellerine sağlık. Şimdi dört yüz liralık çalışmaya geliyoruz.
Ha.
Burada da işte
Aleyhisselam. Şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik.
yazılı ve yazısız demiş ama çok fark yok, onu söyleyeyim, hani yazılı yazısız. Ne fark olduğunu da söyleyeceğim şimdi. Şu yazılı halini açıyorum şimdi dört yüz lira yaptırdığımız introyu.
Ana! Hayda! Tasarımcı dayı, tasarımcı dayı. Ana ne güzel yapmış lan. Ama ilk baştaki şu efektini beğenmedim. Ya mesela bu adama dört yüz lira verdiysen kardeşim şu efektin renk tonlarını bir değiştirelim dersin ama çok güzel yapmış. Çaylanıyor. Hayda! Burada da bölüyorum çünkü videoda bizim yorumumuz da önemli diye. Sonra zaten tasarımcı dayının şeyini de, tasarımcı dayı zaten bu işin profesyoneliymiş. Şu mesela şuradaki mavi renk platformu da beğenmedim burada. Şu platformun farklı bir renk olmasını isterdim mesela. Ben yaptırıyor olsam. Hayda! Tasarımcı dayı, tasarımcı dayı. Güzel olmuş da.
Şimdi bakın hani karakteri üç boyutlu olarak güzel yapmış veya yapmamış değil. dört yüz liraya üşenmemiş, oturmuş tasarımcı dayı karakterini üç boyutlu olarak çalışmış. Bu inanılmaz bir e, takdire şayan bir hareket.
Tertemiz.
Bana kalırsa. Kötü bir iş de yok ortada baktığında. Gerçekten kötü de bir iş yok. Yani bayağı üç boyutlu olarak çalışmış.
Bir tek şu font kötü biraz.
Bunu al, her yerde kullanırsın. Hatta bakın şurada sunum dosyası oluşturup kurgu resimlerini göndermiş. Bak diyor ki dayı çağrılıyor. YouTube izleyicisi videoyu tıkladığında. Dayı ışınlanıyor. Işınlanarak videoyu teşrif ediyor. Dayı görünüşe göre çayı seviyor. Onu yudumluyor. Dayının kendine özgü tümceleri ön yükleniyor. Yazılı dediği de bu. Hani video başlarken şurada gördüğünü. Bak bir yol ortala yazıyor şurada solda. Bir tık kaydır yazıyor falan. Bu yazılar geliyor. Diğerinde o yazılar gelmiyor. Yani aradaki fark o. Şuradan kurgunun P D F'i var. Bak açıyorum. Hani P D F olarak da göndermiş.
<laughs> Çok iyiymiş lan.
Güzel. Ekstrası var buradaki. Ekstrada da tasarımcı dayının hani yaptığı üç boyutlu çalışmanın kaynak dosyalarını benimle paylaşmış. Ki ben bununla şimdi gidip hani üç boyutlu figürünü bastıracağım. Şuraya arkama da koyacağım. Bak ekstra klasörün içeriği intro
Ha, üç D dosyasını da veriyor. üç D dosyasını da veriyor. üç D dosyasını verdiği için kendisi üç D olarak da bastırabilir. Oğlum çok iyiymiş lan.
animasyon hizmeti dışındadır. Herhangi bir ihtiyaçta kullanabilmeniz adına ve tasarımcı dayı YouTube kanalına özel olarak ücret talep etmeden
Ha, normalde yapmıyormuş. Ben de dedim nasıl yani? Normalde yapmıyormuş. Kanala özel yapmış.
paylaşıyorum demiş. Hatta dosyalar hakkında açıklamaları da yapmış. Yani şahane, kesinlikle tebrik ediyorum. G T Art diye bir arkadaşımız bu kullanıcı adı. Aynı zamanda video açıklamasında da tabii linkini vereceğim. Oradan ulaşabilirsiniz bu arkadaşa da. Tertemiz iş çıkarmış. Benim de her türlü üç boyutlu olarak hani dosyalarını paylaşmış.
Tamam, G T V Art.
Ortaya da geliştirilirse muazzam olacak bir iş çıkarmış. Tebrik ederim. Muazzam bir yetenek var. Yani bu yetenek ölmez. Bu
Şimdi burada beş yüz liralık patlar aga. Şu an beş yüz liralık patlar.
gider yani iyi
Yani ya kötü bir şey yaptıysan çok kötüsün.
yerlere gider. E, fiyat performans olarak memnun kaldım. dört yüz liralık geçti benden. Şimdi beş yüz liralık çalışmaya geldik. Bir tık yükseldik şimdi dört yüz liradan. Burada benimle After Effects dosyasını da paylaşmış. Bu cesareti kendinde buluyorsa ne demek bu?
After Effects'ten yapıyorlar.
Bu bir şablon değil. Özgün bir çalışma demek.
Değil.
Yani gidip de şablon çalışıp da After Effects dosyasını paylaşabilecek bir baba yiğit görmedim daha. Tasarımcı dayı intro diyor. Hemen girelim bakalım.
Yayındayım kanka, sonra arayayım mı? Hadi bay bay. Bir de adamı güldür orada.
Gayet iyi. Gayet hoş yani.
Güzel.
beş yüz liraya e, bu işte fiyat performans olarak nasıldır? Onu tartışabilirsiniz kendi aranızda ama benim intro diyor. Hemen girelim bakalım.
Bak şimdi buradaki olay ne biliyor musun? Bu adam tasarımcı kanalına bilerek böyle yapmış bak. Arkadaki düşünceyi düşünün. Ben tasarımdan anladığım için demiyorum. Şimdi ben buradan ne anladığımı söylüyorum. Şimdi bu kanal bir tasarımcı kanalı olduğu için sanki introsunda tasarımı adam tasarlıyormuş gibi yapmış bilerek. Yani bir mesajı var, anladın mı?
Bence gayet güzel ya.
Gayet iyi. Gayet hoş yani. beş yüz lira
Oğlum siz dört yüz lirayla öyle bakmayın. dört yüz liralık özel bir paket sunmuş ona. Normalde o da öyle yapmaz. Özel bir paket sunmuş. Bana öyle geldi.
e, bu işte fiyat performans olarak nasıldır? Onu tartışabilirsiniz kendi aranızda ama benim için iyi. Fiyat performans olarak güzel bir karşılık almışız.
Güzel ya.
Tasarımcı
Herkese yaptıramazsınız oğlum.
işte logosunun, logonun işte çizimini yapıyor gördüğünüz gibi tamamen. Şuradaki çizim gidip de herhangi bir yazılımla şak diye yapabileceğim bir şey değil.
Bir şey değil değil mi?
Bunda da yine ilmik ilmik emek var. İyi ki belki mouse tıklaması falan sesi eklenebilir. Hani öyle zenginleştirilebilir.
Ha evet.
Ama çalışma olarak yine muazzam, hoş
Bir de ne yapacağım biliyor musun? He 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 dediğinde ağzını güldüreceksin dayının. Tabi zorluğunu bilemem ama he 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 yapacaksın. Mis gibi olur.
bir çalışma çıkmış ortaya. beş yüz liralık da benden geçti valla. Geldik bin beş yüz liraya yaptığımız çalışmaya. Bunu şimdi izleyeceksiniz ve onun peşinde de size bir şey söyleyeceğim. Daha iyi anlayacaksınız. Açalım.
Ay müziğin girişi kötü olmuş. Bak şurası çok güzel ama müzik yanlış girmiş.
Şimdi burada gördüğünüz
Bak bir şey diyeceğim. Emeğine sağlık adamın. Bu yaptığı şey kolay değil. Bak yaptığı şey kolay değil. Ama dört yüz ve beş yüz T L'liye baktığımızda bu bin beş yüz T L'yi hak etmiyor bence. Yani bunun, bunun ben beş yüz, yani bunun da beş yüz, dört yüz, dört yüz, beş yüz ya da hadi altı yüz T L'ye falan gelmesi lazım.
Şimdi burada gördüğünüz bu çizim, yani şu çizimin e, projesi kesinlikle böyle değildi. Bu şekilde olmayacaktı. Çok çok daha ileri seviyede bir çalışma elde edecektim ben. Ki yine e, edeceğiz. Bunu storyboard'unu göstereceğim şimdi size. Bakın bu çalışmanın, yani bu intronun aslında e, kurgusu bu şekildeydi. Hani ışık açılıyor, tasarımcı karakteri geliyor ki buradaki çizim çok daha iyi farkındaysanız. Ve e, ışık açıldıktan sonra işte bardak
Ha bak gördün mü? Yetişmemiş demek ki. Çünkü kötüydü o hali.
çayla doluyor, çayından bir yudum içiyor, çember oluşuyor falan. Hani bu, bu şekilde ilerleyen bir intro. Bu gördüğünüz şekilde olsaydı nasıl olurdu? Muazzam olurdu. Çok iyi bir intro ortaya çıkardı.
Evet çok güzel olurdu. Siz harbi bu arada hemen her şeyi çöp demeye alışmışsınız da ben size ne dedim? Şu çizim yeri falan çok güzel. Bunda sıkıntı yoktu. Ama öyle de bitmezdi. Bir de müziğin girişi falan yani bu şu haliyle bence beş yüz lira falan yani.
Peki neden olmadı? Çünkü bu çalışmayı yapan arkadaş
Gerizekalı Mertkan boş yere para gönderdi amına koyayım. <laughs> Amına koyayım niye çökmedi bu kanka? Götlek şimdi yanına gittiğimde iki gün sonra buluştum. Oğlum param ver amına koydum. Sikerim seni lan. Amcık. <laughs>
Bir hafta içerisinde hani bu çalışmayı çıkaracaktı normal şartlarda.
Eyvallah Mert'im. Gel buluştuğumuzda ben de sana bir kahve ısmarlarım kardeşim.
Ama işte babası hastalandı, rahatsız oldu. Hani korona hastalığına
Ha, geçmiş olsun lan. Geçmiş olsun. Bak oğlum hemen hemen ön yargıyla linçliyorsunuz.
çıkardı. Peki neden olmadı? Çünkü bu çalışmayı yapan arkadaş bir hafta içerisinde hani bu çalışmayı çıkaracaktı normal şartlarda. Ama işte babası hastalandı, rahatsız oldu. Hani korona hastalığına yakalandı. Daha sonra da kendisi yakalandı bu bir hafta içerisindeki yani test sonuçları pozitif çıktı. Ki biliyorsunuz
Bak bak yazana iyi bakın. Bardak gelir, çayı dolar. Yani orada döndü ya dayı, bakıyor böyle tasarımcı dayı tasarımcı diyor. Bardağı tutuyor. Anladın?
bunun belirtilerinden biri yoğun bir baş ağrısı falan. Böyle sıkıntılar çekti arkadaş. Bunları bana dile getirdi ve tekrar konuştuk üzerine.
Geçmiş olsun.
Bu çalışmayı burada gördüğümüz şekilde, hatta çok daha iyi bir şekilde çıkarabileceğini biliyorum. Çünkü portfolyosunu, çalışmalarını gördüm. Muazzam işler yapan bir arkadaş.
Ya.
Bu arkadaşla anlaştık, işte yedi sekiz gün içerisinde introyu son haline getirecek. Bu gördüğünüz işi tamamen yetiştirmek adına hızlı bir şekilde çıkardığı bir işti. Onun yeteneği
Ha bir de adam acele etmiş.
kesinlikle yansıtmadığını bildiğim için süreyi uzattım, revize istedim ve işte bir hafta kadar sonra inanıyorum ki muazzam bir intro çalışması bizimle olacak. Ben bir sonraki kıyas videosunda veya bir sonraki işte bu çalışma geldiğinde, intro geldiğinde ilk kullandığım videoda da bu arkadaşı size açıklayacağım.
Var mı o videosu?
Çok daha iyi bir sonuçla karşınızda olmuş olacağım. Bu
Ha siz de bir mort edelim. Nerede? Hangi video? Hangi video?